Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Survival serisine başlayacağız. Bu bölümü önce yapmıştım. Önceden yapmıştım arkadaşlar. Burada Survival çekeyim demiştim. Ondan sonra işte çekiyorum arkadaşlar. Burada eşek portal var. Onlar koydum arkadaşlar. Sandık koymayı bilmiyorsanız bakın arkadaşlar, sandığı elinize alıyorsunuz, düz sandığı. Eşeği de alıyorsunuz. Sonra böyle eğer koyuyorsunuz üstüne. Sandığı elinize alıp o köşeye bastırıyorsunuz. Bir yer kırmadan, zaten yeri falan kırmadan. Öyle bastırıp koyuyorsunuz. Sonra biniyorsunuz. Buraya basıp işte arkadaşlar bunları koyabiliyorsunuz. İstediğiniz eşyayı. Ben bunları koydum arkadaşlar. Yağmur başladı ya. Hiç de sevmiyorum. Arkadaşlar burada şurada çiftliğim var. Burada da otomatik tarla var. Burada zaten köy bulmuştum arkadaşlar. Şurada da arkadaşlar samanlık var arkadaşlar. Öylesine yaptım. Böyle. Ondan sonra başka da bir şey yok işte arkadaşlar. Şimdilik bunları yaptım. Daha ilerleyeceğiz. İlerleyeceğim sizlerle. Böyle çeke çeke. Nerede kıralım. Arkadaşlar ben hem kendi tarlamdan alıyorum hem de köylülerin tarlasından alıyorum. Zaten siz de öyle yaparsınız muhtemelen. Bu bölüm bir 10-15 dakikalık, 15 dakikalık değil de 14 dakikalık falan olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde bunları yapacağız. Böyle tarla işleriyle falan uğraşacağız. İlk bölüm ya.
Aslında arkadaşlar ben ilk bölümü çekmiştim. Benim tabletimde YouTube 15 dakikadan uzun videoları almadığı için o 16 dakika olmuştu. Onu buradan çekmiştim bundan. Onda da aslında ben burayı şey yapmıştım. Ben bu evleri Creative'de yapmıştım arkadaşlar. O bölümde yoktu. O bölümde yoktu işte. İnekler falan toplamıştım o bölümde. Öyle geçmişti o bölümde. Bu bölüm pek fazla eğlenceli olmayacak. Sesini kısalım biraz. Arkadaşlar bir dahaki video belki yarına gelir. Yani bugün bir daha gelmez de, yani okullar başladığı için 15 tatilden döndük. Okullar başladığı için çekemiyorum arkadaşlar. Günde 2 video falan. Aslında 3-4 video çekiyordum da. Bazenleri o da. Bir kere ardı ardına 5 video ne çekmiştik herhalde kuzenimle. Yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı bir de topladık. Buğday 1.64'lük 34 35 oldu. Arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Gittikçe bayağı bir video oluyor arkadaşlar. Zaten 17 video mu ne var kanalda. Daha küçük bir kanalım. Arkadaşlar kanalımın ismini de zaten yan tarafta yazıyor. Ahmet Ali Kara HD HD yazıp ilk baştaki benim kanalım arkadaşlar. Oradan bütün videolara ya da yarısına like atın, beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone de olmayı unutmayın.
Bayağı bir toplamışız. Arkadaşlar içeriden de ses geldiği için özür dilerim. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Arkadaşlar tekrar geldim. Gittiğim için özür dilerim. İçeriden ses geliyordu ya. Onu şey yaptım. Annemle onu dedim. Başka tarlada yok herhalde. Yine bayağı bir çıktı ama. Arkadaşlar bu da böyle çalışıyor. Buradan sular geliyor böyle. Böyle. Doluyor arkadaşlar böyle. Oraya bir daha basıyorsunuz, su kesiliyor. Bayağı bir buğday, seed falan olmuş. Lan girsene içeri. Lan gir. Allah. Arkadaşlar bu 17.1'de de şey oluyor arkadaşlar. Yastığı var ya, yastık var ya şu beyaz. Onun üstüne yatın basınca yatılıyor. Ya başka türlü yatılmıyor niyeyse. Bakın arkadaşlar su gidiyor. Sonra buralara biraz kaçıyor da. Böyle arkadaşlar işte böyle doluyor.
İki tane çürük patates çıktı ya. Bir de evde var. Arkadaşlar böyle böyle de ekiyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Ya. Arkadaşlar YouTube'dan video geldi. Videoyu koymuştum, yüklenmedi, yükleme reddedildi diyor arkadaşlar. Demiştim ben size. Sıkıntı var bunda arkadaşlar. Niyeyse. Onu bir türlü bulamadım. Burayı ekmişiz. Patates. Bu sırada muhabbet kuşunun sesi geliyor arkadaşlar.
Havucun yeri yok. Bunu buraya. Ondan sonra bunu buraya. Bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Ha, yukarıda da şu var arkadaşlar. Merak ettiyseniz havuz var böyle küçük. Böyle arkadaşlar. Evim böyle. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah.